Selamünaleyküm. Kıymetli arıcılar, Yahyalı Arıcılık olarak e, bereketli sezonlar diliyoruz. Yeni yapmış olduğumuz e, ana arı, ana çiftleştirme kovanımızı tanıtacağız. E, seleksiyon çıta kullanıyoruz. dört çıtalı. Kovanımızın e, alttan havalandırması var. Buralara e, buralara çıtarayı koyduk. Çıtarayı. E, hem bakımı kolay hem de arı ezilme, ezilmelerini önlüyoruz. İstersek e, üstten şu şekil üst yemlikle üstten veriyoruz. Bu şekil. E, istersek çıtanın birini alıp e, üç çıtalı yapıp şöyle kayık yemlikle de bu şekil e, kayık yemlikle de bu şekil koyabiliyoruz. Çıta ölçümüz e, yirmi dörtlük normal çıta ölçümüz. Seleksiyonun işte tek avant-, güzel bir avantajı var. İkisini, ikisini bir araya getirdiğimizde normal bir çıta oluyor. Ee, arımız kışa girerken, ana kutularını iptal ederken, e, buradan alıp birleştirip zayıf kovanlara, bölmelerimize destek olarak, e, verebiliriz. Tekrar bahar geldiğinde bunları ayırıp kutularımıza yerleştirip ana üretimimize devam edebiliriz. Cümleten selamünaleyküm.